Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size koleksiyonumda olan 4 tane en sevdiğim ve en çok kullandığım termosu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hem Thermos markasından hem de Stanley markasından modeller var. Dilerseniz soldan sağa doğru incelemeye başlayalım. İlk göstermek istediğim model şöyle yatay olarak gösteriyorum ama açıdan dolayı. Hatta şöyle de göstereyim size. Stanley'nin bu 0.75 litrelik modeli. Dilerseniz içini açalım. Şu şekilde bardak gibi bir kapağı da var. Bu genelde klasik serilerde oluyor. Kamp ya da piknik gibi aktivitelerde kullanmak istiyorsanız bu tarz bir termosu tercih edebilirsiniz. Şöyle hafif açarak içindeki sıvıyı döküyorsunuz. Sıcak tutması 14-20 saat falan o civarlardaydı diye hatırlıyorum. Tam değerlerini açıklama kısmına bakıp ben de yazacağım. Bu ilk termosumuzdu. İkinci göstermek istediğim termos, şöyle göstereyim. Thermos markasının 0.47 litrelik modeli. Ben bunu İngiltere Amazon'dan almıştım. 15 pound gibi bir miktara. 2020 Eylül ayı gibi almıştım ya da 2019'da olabilir. Yani yaklaşık 2-3 senelik bir termos diyebilirim. Yine bu da aynı şekilde çevirmeli kapak sistemiyle çalışıyor. Bardak gibi kullanabilirsiniz. Kamp ya da pikniklerde kullanmaya daha uygun. Herhangi bir sapı yok. Böyle. Gelelim en son aldığım iki model. Bu ikisini Black Friday indirimlerinden almıştım Amazon Türkiye'den. İlki bu Stanley'nin Quick Go, Go Quick miydi? Öyle bir ismi var. Hatta şurada yazıyorsa ona da bakalım. Burada yazmıyor ama su matarası olarak geçiyor. Yine linkini de size göstereceğim. Şu şekilde açıyorsunuz. Şöyle içme kısmı var. 0,47 litre. Birçok farklı rengi var. İşte sarı, yeşil vesaire. Daha çok soğuk su kullanımına uygun bir model. Hani sıcak su ya da işte çay falan yapmak istersem ben genelde hani bu ikisini kullanırım. Eğer yanımda bu şekilde taşımaya ihtiyacım yoksa. Bunu da zaten hani sıcak günlerde soğuk su taşımak için almıştım. Normal su şişesi niyetine. Bir diğer model de yine yeni aldığım bu Stanley'nin Travel Mug diye geçen modeli. 225 cc gibi bir kapasitesi var. Hatta içini yeni yıkadım <laughs> diye biraz ıslak da olabilir. Şöyle de bir model. İki kapağı var bu arada. İlki şurada. Şöyle açılıyor. Şuradan çıkıyor sıvı. Bu böyle tek bardaklık bir şey içmek isterseniz pratik bir kullanım olarak mantıklı diye düşündüm. Genelde bunlar çok büyük oluyor taşımak için. Bu da böyle işte gündelik hayatta olabilir, çantaya atmalık olabilir. Tabii ki buna göre sıcak tutma kapasitesi daha az ama bunu da o amaçla almıştım. Umarım sevmişsinizdir videoyu.